Arkadaşlar hepinize selamlar. Yine My Summer Car'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk önce neden minibüsün arkasındasınız derseniz, alacaklılar geldi de ben de saklandım buraya, korkuyorum. Komşudan ödünç çaldım yine. İçine saklandım. Şöyle bir bakayım gelen var mı? Kimse yok. Markete borcum kalmış. Alacaklar geldi de ben ondan. Bunun kapağı kapanmadı sanki. Heh, çat diye ses çıkacak. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapıyoruz derseniz, bugün şunu bir modifiye yapalım. Motorunu olsun, dışını olsun. Güzel bir modifiye çekelim. Şimdi öncelikle kaputu bir açalım. Bir dakika, ben oyuna bir daha gireceğim. Bir dakika. Oyuna tekrardan girdim. Grafikleri düşürerek girdim bu sefer. Bakın arabanın rengi böyle oldu. Kapalı yeşil oldu. Normalde metalikti, parlıyordu. Bakın şu anda hani diyorsunuz ya oyunun kasıyor, grafikleri düşür diye. Oyunun kasmasının sebebi mesela grafikleri sona çekeyim yine aynı kasıyor. Mesela şu an gördüğünüz gibi. Ama e, düşüreyim, şu an gördüğünüz gibi yine aynı böyle. Ya işlemciyi de dar boğaz yaşıyorum. O yüzden. Normalde bu sistemde G T A beşi orta ayarlarda oynuyorum ama bir de video kaydı girince işin içine işlemci hepten kaldırmıyor yani. Kasmasın diye bu videoyu böyle çekmek istedim. Eğer derseniz hani yükselt biraz diye, ona göre yükseltiriz. Şimdi arkadaşlar karbüratörü değiştireceğiz. Sonra egzozu değiştireceğiz. Volanı değiştirmeyelim. Çünkü volanı değiştirdiğim zaman vites olayı değişiyor. O yüzden. Şimdi e, cırcır setimiz nerede bizim? Bizim cırcır nerede? Aldım geldim. Şeyin bizim Eşref Usta'nın orada kalmış. Şimdi ilk önce sorun düzelmiş mi kendi kendine bir bakalım, bir çalıştıralım. Hiçbir şey ellemedim. Bu oyunu video haricinde oynamıyorum. Çalıştıralım bir. Bakın sonuna kadar basayım yine.
Gördüğünüz gibi yine aynı. Yani değişen bir şey yok. E, motoru komple sıfır yaptık. Yine aynı böyle. Yani ne sorunu var çözemedim. Karbüratörden mi sorun artık nedir? Elektrik tesisatından da değil. Şimdi egzoz borusunu değiştireceğiz. O burada. Manifold da içeride. Şimdi sökelim. sekizi alalım. Dur sekiz. Grafikleri düşürünce gördüğünüz gibi her şey kötüleşti. Yükselt öbür türlü daha iyi derseniz öyle yaparım. Ya benim için oynamakta sıkıntı yok. Yüksek de oynarım, şey de oynarım. Ama video nasıl çıktığını bilmediğim için şu anda. Hani bende kasmıyor. Videoda kasıyor. Evet, karbüratörümüzü alalım. Evet, eskileri şuraya fırlatalım ya. Bayağı fırladı bu sefer. Şimdi çift boğaz karbüratör mü, yarış mı? Bence en iyisini takalım. Bir de nitroyu bastık mı? Of. Buna ne oldu lan? Bir de nitroyu bastık mı? Biliyorsunuz diğer karbüratörlere olmuyor. Sadece bu yarış karbüratörüne oluyor nitro. Şimdi yine sekizde sıkalım bunu. Tamam, şimdi egzozu çıkartalım. Egzoz manifoldunu daha doğrusu. Şuradan çıkartalım mı? Çıkartalım mı? O da yedi miydi artık? altı mıydı? dokuz muydu? yediymiş. Ya böyle yapıyorum yapıyorum sonra unutuyorum ya. Oyundan çıkınca gidiyor hepsi. Şimdi sekizi alalım. Manifoldu sökmedik daha.
Bir de ortada olması lazım aynen. Headers. Bu da çöp. Şöyle fırlat gitsin. Evet. Steel headers, bu daha güçlüsü sanırım. Öbürü dökme demir, bu steel diyor. Steel ne İngilizce'de çok bilmiyorum. Bir dakika, egzozu çıkartmadık. Şu an egzozda sıkıntı olabilir. Bakın. İç içe girdi zaten. Böyle değişik bir şey oldu. Şunu sıktık. Tamam. Egzoz işlemi, egzoz manifoldu işlemi tamamdır. Şimdi marşa bassak çalışır mı? Çalışır. Ama şu egzoz borusunu bir alabilseydik güzel olacaktı. Şimdi şu yarığa götürmem lazım arabayı da ondan. Şimdi oraya götürelim. İttire ittire götüreceğiz artık. Parçaların üstüne çıkmaya çalışıyor sanırım. Lastiğin altına elimizi sokup aldık. Tamam, şimdi düşme düşme düşme. Tamam ya, soktuk. Evet, düştü mü? Birazcık. Heh, tamam tamam.
Voi vittu.
Konuşma be.
Yarış egzozu bu da. Şeyle, manifoldla uyumlu olması için. Şimdi cırcır da alalım. Nerede vidası var bunun? Gittik gittik gittik. Bir şurada vidası var. Bakın şu. Bir de manifoldun var. Şimdi şu kaç? yediymiş bu da. Bunu da çıkar. Ve düştü zaten. Girmişken şu manifoldunkini de sökelim. Evet, bunun vidası da yediymiş. Bir tane var zaten. Bu da tak diye düştü. Arabayı biraz, e, ileri aldım. El frenini çektim sonradan. Şimdi bunu takalım. Bu da tak. Şuradan da kaputu açabilirsek. Heh. Şansa bak, denk geldi. Bir dakika, susuzluğu gidereyim. Hemen su içelim. Tamamdır. Bu egzozlar aşağıda kalsın ya. Koyacak yer yok zaten. Bu da yedi midir? Bakalım, elimizde yedi var. Aynen, bu da yedi. Şurada da bir tane yedi olması lazım o zaman. Ve evet. Tamam. Şimdi susturucuyu alalım. Kırmızı güzel görünümlü bir susturucu. Ee, bunun vidası var mı? Yok galiba ya bunun vidası. Varmış. Bu da mı yedi? Oo, ne güzel. Bakın şöyle arkadan bir kırmızı egzoz görünümü güzel durdu bence ya. Güzel güzel. Ee, radyatörü değiştirelim.
O bu da mı yedi? Of süper ya. Bakın şu an en düşük grafiklerde oynuyorum. Yine aynı. Yine şu an yirmi F P S. Yani nasıl derseniz, böyle mi daha iyi yoksa eskisi daha mı iyiydi? Şimdi bunu sökersek arabanın suyu boşalacak. Her şey son seviye. Tamam. Radyatör de tamam. Bir su koyacağız. Suyu boşaldı. Ee, direksiyon değiştirebiliriz. Direksiyon kalsın. Şöyle kapatalım bunu da. Şimdi arabanın çalışmasına bir bakalım mı? Ya araba susuz çalışır mı? Çalışır. Ama uzun süre değil. Uzun süre çalıştırırsanız yatak falan sarar. Hani motora zararı var. Az bir şey çalıştın mı çalışır. Evet, hazır mısınız? Marş yapıyorum. Bak hemen çalıştı. Yok ya, yine aynı bu. Bak biraz ses vereyim size, dinleyin. Bir de egzoz da patlatıyor artık. Bak bak. Ha, yarış egzozu ya, ondandır belki. Bakalım kaçak var mı? Yok ya, egzoz tamam. Da şu teklemeyi bir bulamadık. Neyse ya, ben onu şey yaparım. Video dışında bulurum. Size de söylerim böyle böyle diye. Stop edelim şimdi. Kaputun altıyla işimiz bitti galiba. Evet, şimdi gelelim dış modifiyeye. Dur şunları bir tutturalım. Left yazıyordu bunda sanırım. Sol. Yok, burası sağ oluyor burası. Modifiyeye gel. Bunu takmakla bitmiyor bu ha. Şeyi çekeceğiz. Tesisat. Şimdi anten bir tane mi olsun iki tane mi? Karar veremedim ona ya. Ne diyor? Front right. Sağ taraftan bir tanesinin herhalde.
Sağ değil mi? Yani sağ diye sola gittim ben, pardon. Tamam. Bunları tutturuyorsunuz sadece. Bunlar vidalı bir şey değil. En ufak bir yere vurduğunuzda falan cortluyor. Yani çıkıyor, kırılıyor. Tamam, bu da bunun. Şimdi şu çamurlukları halledelim. Bu arkanın herhalde. Bakalım. Evet. O göçü hala düzeltmedim ya. Lan üşeniyorum. Göçü düzeltmeye üşeniyorum. Bu right. Aynen. Başka da kalmadı bundan zaten. Bakalım. Tamam. Şu da ön tarafa. Bakın tik gözüktü zaten. Böyle bıyıklı gibi oldu. Ama güzel duruyor böyle. Heybetli durdu. Şimdi bu ne? Bakalım. Ha, etek bu etek. Dur. Sağ tarafın. Arabanın altına takıyorsunuz yan tarafa. Bakalım. Bakın gördünüz mü? Bu normalde yoktu. Burası. Bu yeni sürümde eklemişler. Aynen. Güzel duruyor. Ama altını vurdurursanız arabanın o zaman mefta. Ya vurdurmamak için de altını şey yaparız ya. Süspansiyon, şu an üstündeki süspansiyonlar var ya. Onları arazi süspansiyonu yaparız. Araba biraz daha havada oluyor o zaman. Ya ne yapmamı isterseniz yazabilirsiniz ya. Bakın. Spoiler. Şunu bir takalım. Arka spoiler'ı. Bagaj yani. Dur, bagaj açıldı. Nasıl? Güzel durmadı mı? Bir de çelik jant off. Bu egzoz ucu şeye bağlanıyor. Önceki söktüğümüz egzoza. Yani şununla bağlanıyor. Bunu da fırlat. Bakalım ne kaldı başka? Göstergeler var. Bu arada bunları falan hep bağlayacağız ha.
Bak isterseniz bunu şuraya takabiliyorsunuz. İsterseniz de şuraya takabiliyorsunuz. Neresi? Heh. Bence burada olsun. Devir saatini bulamadım ben. Burada kalsın ya. Devri görürüz daha iyi. Bu yakıt karışımını gösteriyor. Hava yakıt. Bu da iyi bir şey. Sonra son üçlü var. Şunlar da şey için. E, aküyü, akünün şeyini gösteriyor. Ölçümünü gösteriyor. Yağ basıncı, su basıncı. Da göstergelerden bunlardan bir şey anlamıyorum ya. Şu güzeldi. Şu ikisi. Şimdi başka da bir şey yok galiba. Anten. Anten tek tarafta mı olsun iki tarafta mı? Onu da yazarsınız. Şu an sadece sağ tarafta var. İsterseniz hiç takmayız. Bu da yarış olanı. Şimdi tesisata geçelim. Dur bir dakika. Kaputu açmamız lazım. Çünkü tesisat çekeceğiz. Şimdi bizim kablomuz nerede? Evet burada. Aa bir dakika, onları tutturmamız da lazım bir dakika. Şimdi onların vidası var. Yani olması lazım. Bakın gördünüz mü? Şurada. altı gibi beş gibi duruyor. İnşallah yanıl, yanılmıyorumdur. altıymış. Tamamdır. Montaj bu kadar. Tesisat var şimdi. Bakın bunu alıyoruz. F'ye basmamız gerekiyor. Bakın gördünüz mü? F. Ee, şuraya bağlamamız gerekiyordu sanırsam. Bir deneyelim. Aynen çekildi. Şunu çekelim şimdi. Evet. Oldu. Bir çalıştıralım arabayı. Yok çalıştırmayalım bir dakika. İçeriye de çekelim tesisatı. Şu göstergelere de tesisat lazım. Ee, F'ye bastık. Şuradan arıyoruz arıyoruz. Radyo harness. Olmadı sanırım. Çok uzak tutmuşuz ya şunu. Kabloyu. F'ye bastım.
Dark Hard Harness'e bağlıyoruz. Şu göstergenin arkasına bağlıyoruz. Ben yanlış yere tutuyormuşum kaç saattir. Tamam, buna da çektik galiba ya. Şunu bir fırlatalım. Bakalım ne oldu. Bakın. Zaten bakın gördünüz mü? Bak oynuyor. Rölanti tam da durmuyor. Oo, yakıt karışımı çok kötü. Arkadaşlar bak. Yakıt karışımı normalde on iki, on üç o ara olması lazım. on dört en iyisi. Yani şu yeşil arada olması lazım. on dört. Yani on dört oldu mu çok sağlıklı. Buna şu an çok yakıt gidiyor. Yani çok fazla yakıt gidiyor. Bunu nasıl çözebilirim? Bilmiyorum. Ondan araç boğuk yani. Bak hiç oynamıyordu. on sekizi de geçmiş bu. Çok fazla yakıtlı çalışıyor. Yani çok kötü. Bak patlatıp duruyor zaten. Neyse bakın bu çalışıyor. Devir göstergesi. A F R saatimiz çalışıyor. Yani hava yakıt karışımını görebiliyoruz. Akümüz iyi. Su basıncı su olmadığı için bakın sıfırda. Yağ basıncı ikide. İyi hepsi. Şimdi bakalım şeye yanıyor mu? Bakın. Oo, süper. Şöyle alalım kenara. Şunu da al. Şöyle bir foto çekmeyelim mi? Kapat kaputu. Şöyle bir. Güzel durmuyor mu? Süper oldu. Gelin bir de direksiyona da el atalım. Şimdi bakayım video kaç dakika olmuş. yirmi iki dakika ya. İyi, çok uzun olmamış. Şimdi buradan onu alabilirsek on. Tamam. Yarış direksiyonu takalım. Yalnız buna çok fazla yakıt gidiyor. Ondan araba çekmiyor. Yani conta falan değil. Bir dakika istop edelim, biz hiç şeye bakmadık. Suyu koymadığımız için. Ve gelsin yarış direksiyonu. Yes.
Şimdi yapabileceğimiz ne kaldı? Kaputu değiştirelim mi? Hadi değiştirelim. Ee, başka ne kaldı? Koltuk var, jant var. Sonra emniyet kemerleri. Başka bir şey yok. Daha sipariş verebiliriz mesela süspansiyonları falan. O kadar yani. Sizce kaputu değiştirelim mi, değiştirmeyelim? Bu mu iyi daha, daha iyi yoksa bu mu? Yorumlarda belirtin. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dakika şeyleri de açayım. Lan şey değil, pardon. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah videomdan keyif almışsınızdır. Yapmamı istediğiniz şeyleri yorumlarda belirtin. İyi günler.